Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 11 Şubat Salı gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Ekranda görüyorsunuzdur bugün ne kadar önemli bir gün olduğunun siz de farkındasınızdır. Dün YouTube tahminlerimde 2'de kaldık ve sizi uyarmıştım. Yani keyiflik takın. Çünkü bize bugün sermaye lazım. Ve geldi o gün. Bugün Şampiyonlar Ligi. Bugün para kazanma günü arkadaşlar. Eğer bugün sen Şampiyonlar Ligi'nde para kazanamazsan otur kendini sorgula. Çünkü ben kazanacağım. Ben hem YouTube tahminlerimle hem de grupta yapacağım çok özel tahminlerle, yani müthiş tahminler bizi bekliyor. Gruplarımda müthiş işler yapacağız. Çok heyecanlıyım. Ve bunları paylaşmak için de sabırsızlanıyorum tabii ki. Şimdi Şampiyonlar Ligi gününde neler yapmalısınız ve neler yapmamalısınız? Bunlardan size bahsedeceğim. Beni iyi dinleyin arkadaşlar. Tamam mı? Benim grubumdasınız ya da grubumda değilsiniz, bu önemli değil. Fakat dikkat etmeniz gereken bazı temel kurallar var iddaada ve bahiste. Şimdi canlıdan arkadaşlar 2,5 gol üstünü kovalamayın. Şartlar ne olursa olsun. Neden? Çünkü 2,5 gol üstü matematiksel anlamda şansın %50. Skor ne olursa olsun arkadaşlar. Ya da dakika kaç olursa olsun. Dakika şöyle olur. 2,5 gol üstü Forza'nın kuralında kovalayabilirsin. Saygı duyarım. Ama ikinci yarı olmuş. Maç 1-1 bitiyor. 2,5 gol üstü oynuyorsun. Yapma. Günah edersin kendine. Parana yazık edersin. Gelip gelmemesinin önemi yok. Bir prensip sahibi ol. Veya canlıda arkadaşlar 13,5 korner üstü, 12,5 korner üstü, 11,5 korner üstü kovalamayın. 5,5 kart, 6,5 kart, 7,5 kart kovalamayın. Takımların 2,5 gol üstü ne girmeyin takımların. Bunlar siz oynarsanız ya da 3,5 gol üstü, 4,5 bunlar da oynarsanız arkadaşlar matematiksel şansınızın düşük olduğunu bilin. Nasıl hareket etmeniz gerekiyor? İlk yarı gol kovalayabilirsin. Tamam mı? Forza'nın kuralını uygulayabilirsin. Mesela ilk devre 0-0 biter. İkinci yarı 1,5 üstü kovalayabilirsin.
Ya da maç dakika 75 0-0 tek gol kovalayabilirsin. Bunlar sana kazandıracak ve kazanma ihtimalini çok fazla kuvvetlendirecek şeyler. Tabii ki benim sizin nasibinizi bağlamak gibi bir niyetim yok. Sizler görürsünüz 2,5 üst, 4,5 gol üstü bilmem ne girebilirsiniz. Buna saygı duyarım yani. Bu sizin tercihinizdir. Ama bu işin matematiğine göre hareket ettiğinizde ya da öyle etmek istediğinizde bunlara dikkat edin. Çok önemli bilgiler bunlar. Bunlar sizin bahis hayatınızı, iddaa hayatınızı da önümüzdeki süreçte de çok değiştirecektir. Bu temel kuramlara sahip çıktığınız sürece problem yok arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Yok kadroymuş, yok büyük takımmış, yok şöyleymiş, böyleymiş. Abi geçiniz. Basit bu oyun. Bu oyun basit düşünürsen basit. Yoksa inanılmaz zordur aslında bahis. Gerçekten zordur. Şimdi ben yine sizler için çok değerli 3 tane tahmin hazırladım. İkisi garantiye yönelik kapama maçı olarak düşünelim. Bir tanesinde mecbur risk almak zorundayız. O maçı da en sona sakladım. Sizlerle paylaşacağım. Ben 11 Şubat Salı günü Şampiyonlar Ligi'nin sizler için çok güzel geçmesini temenni ediyorum arkadaşlar. Her birinizin ihtiyacı olduğunu biliyorum. Paraya ihtiyacınız var, sıkıntılarınız var, dertleriniz var. Umarım bunlar çözülür. Sizlerden çok güzel mesajlar geliyor her gün. Desteğinizi esirgemiyorsunuz. Mesela Koray şey demiş YouTube kanalımda. Birçok kanalı takip ediyorum ama bu kanal çok başka diyerek güzel bir övgüsüne mazhar olduk. Bu da çok hoşuma giden yorumlardan biriydi. Bu bakış açısıyla hareket ederseniz sırtınız yere gelmez. Tabii ki her tahmincinin kendince bir tecrübesi, bilgisi var. Onlara da saygı duyuyorum. Bunlar da size kazandırmak için çabalıyorlar. Umarım bunların da bütün tahminleri gelir ve sizlerin kazanmasına vesile olurlar. Fakat arkadaşlar her zaman söylüyorum. Tecrübeye güvenin. Ben 1997 yılından beri bu oyunu biliyorum ve içindeyim. 28 yıl olmuş. Benim söylediklerimi gerçekten ciddiye alın. Bilgiye güvenin. Tecrübeye güvenin ve inanın. Ben yine bugün sizler için çok değerli tahminleri birazdan paylaşacağım. Onun dışında sizlerden bir ricam var. Şimdi güzel insanlar, benim YouTube'da bahis ve iddaa ile alakalı size verdiğim bütün bilgiler karşılıksız ama çok çok değerli hayat kurtarıcı bilgiler. Ben size canlıya dair neler yapmanız ve yapmamanız gerektiklerini söyledim.
Bunları aklınızın bir köşesine yer edin. Peki bu bilgiler karşısında ben sizden ne istiyorum? Aslında hiçbir şey istemiyorum. İyi olun ve güzel kalın. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirsiniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. İçinizden geliyorsa bu kanala sahip çıkmak, destek olmak istiyorsanız da şurada gördüğünüz teşekkür butonunu tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Tabii ki takdir sizinizdir ve içinizden gelmesi gerek bunun da. O yüzden büyük saygı duyduğumu bilin. Burası onur bölümü arkadaşlar. Burada videolarıma destek olan, teşekkürünü eksik etmeyen, yanımda olan değerli insanlar var. 10 Şubat Pazartesi videoma desteklerini esirgemeyen Veliye Hanım, Uğur ve Alper, her birinize çok çok teşekkür ederim. Bu desteğinizin rakamsal olarak benim için hiçbir önemi yok ama sembolik olarak çok büyük bir değeri var. Sahip çıkıyorsunuz. Sizin gibi insanların çok daha fazla çoğalması ve hep birlikte çıktığımız bu yolda yanımda olmanız dileğiyle. Ben kalabalık içinde yalnız bir adamım arkadaşlar. O yüzden bu gösterdiğiniz ilgi alaka için de gerçekten çok çok teşekkür ederim. Hadi bakalım tahminlerdeyiz. Şimdi öncelikle sizden bir konuda özür dilemek istiyorum. Dün tahminlerimde bir tane ara geçişin sesini kısmayı unutmuşum. Tabii ki eğer kulaklarınız biraz tırmalandıysa bir 2-3 saniye, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen böyle gece vakti videolarla uğraşırken gözden kaçırıyorum olabiliyor, kusura bakmayın. Şimdi Şampiyonlar Ligi açılışı yapalım. Brest'le PSG karşılaşıyorlar. Şimdi Brest'i görünce aklınıza ilk yarı gol oynamak gelsin güzel insanlar. Şimdi yakın zamana kadar Brest'in 21 maçlık ilk yarı gol serileri vardı. Ben Brest'in herhalde ondan fazla ilk yarı golünden ekmeğini yedim. Herhalde 12 ya da 13 olması lazım. Yakın bir zamanda da bizi üzmüştü ama ondan sonra yine kaldığı yerden devam etmişti. Şimdi Brest'le PSG biliyorsunuz yaklaşık 10 gün önce karşılaşmışlardı ligde. Yine ilk yarıda gol çıkmıştı. Maçta da toplam 7 gol çıkmıştı. Öyle bir durum söz konusu. Ben yine klasik geleneğimi bozmayacağım arkadaşlar. Eğer size ilk yarı gol oranı düşük gelirse Biraz zorlama olur bence ama yine de takdir sizindir. Tabii ki bir üstünü deneyebilirsiniz. Ya da maç sonucuna ilerleyecek değerli gol tercihlerini de sizler hanenize yazabilirsiniz. Ama bu maçla alakalı kart tercihinden falan uzak durun. Analizde gözüküyor zaten. Tamam. O yüzden bu maçı ben bir nevi kapama maçı olarak düşünüyorum. İlk yarı gol aldık. Tercihimiz ilk yarı gol olacağı yönünde. Oranda 1.15 değerlendirenlere hayırlı olsun. Şimdi Şampiyonlar Ligi ile devam ediyoruz. Sporting Lisbon'la Borussia Dortmund karşılaşıyorlar. Bu iki takımın toplamda 23 maçlık 1.5 gol üstü serisi mevcut arkadaşlar. Çok iyi bir seri. Şimdi ben riske tabii ki fazla gerek duymadım. Kapa geç maçı olarak düşündüm. Ve siz de öyle yapın diye söylemişim. Sebebi şu, bakın sol altta analizde 2.5 gol üstünün gelmesi analiz veriye göre %60. Fakat karşılıklı gol var daha yüksek. Hani olur ya mesela sana 2.5 gol 1.5 gol üstünün oranı düşük geldi. O zaman aralarında bir seçim yapmak istersen 2.5 gol üstüyle karşılıklı gol var arasında karşılıklı gol varının yüzdesi daha fazla. Veri onu diyor. Tamam mı? Bu da aklında yer etsin. Fakat tabii ki bu maçla alakalı benim tahminim çok net. Hiç riske de gerek duymuyorum. Kapa geç abi. Tahminim 1.5 gol üstü oranda 1.15 değerlendirenlere hayırlı olsun. Şampiyonlar Ligi finali yapıyoruz arkadaşlar. Günün maçı City ile Real Madrid. Muhtemelen yarın akşam, pardon bu akşam her biriniz bu maçı izleyeceksiniz. Ben de izleyeceğim tabii ki. Ve bu maçla alakalı inanılmaz değerli tercihlerim de gruplarımda olacak. Şimdi bu maçta beklenen korner sayısı 13 üstü arkadaşlar. Tamam mı? Açılan oran da çok iyi ve beğendim ben. Fakat her zaman diyorum size yani matematiksel olarak 9.5 korner üstünde şansın %50. Fakat YouTube tahminlerinde biliyorsunuz arkadaşlar ben 2 oran üstü vermeye gayret ediyorum. Yani 2 oluyor, 2.5 oluyor, 2.80 oluyor, bazen 3'ü buluyor filan. Ama buna gayret ediyorum. 8.5 alsam ben bu maça o zaman 2 orana ulaşamıyorum. Böyle yapınca 2.20, 2.30 falan oluyor oran. Bence tatminkar oluyor. İddaa oranı böyle. Risk almak zorundasın. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi burada analiz 13 korner beklendiğini söylüyor. Biz de 3 barem alttan alıyoruz ve güzel bir orandan alıyoruz. Artık burada birazcık da şansın bizimle olması gerekiyor. Özellikle skorun tek farklı gitmesi gerekiyor. Yani 2-1, 3-2 falan gibi. Bu da kornerin gelmesini çok daha kolaylaştıracaktır. Sonuçta iki takımın da inanılmaz derecede ofansif gücü kuvvetli. Bu da tabii ki maçta korner beklentisini bence yüksek kalıyor. Bakalım neler olacak göreceğiz. O yüzden tahminim 9.5 korner üstü oranda 1.75 değerlendirenlere hayırlı olsun.
Şimdi geldik videonun son bölümüne arkadaşlar. Şu andan itibaren beni can kulağıyla dinleyin. Öncelikle çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Son ana kadar beni izlediniz. Değerli vaktinizi ayırdınız. Birkaç dakika daha ayırın. Önemli şeyler söyleyeceğim. Şimdi videonun başında, en başında söylediklerimi çok ciddiye alın arkadaşlar. Eğer sen günü karla, parayla ve mutlu bir şekilde kapatmak istiyorsan bu söylediğim matematiğe göre hareket edersen gün sonunda kazanan olacaksın. Tamam mı? Ama risk almak tabii ki bahisin doğasında var. Bu riski almadan da bazen çok büyük miktarlarda kazanamıyorsun. Birazcık da hislerinizi güvenin. Eğer inanıyorsanız bu şekilde hareket edin. Yoksa ben de YouTube tahminlerinde arkadaşlar sizlere 5 oran, 10 oran, 50 oran paylaşmayı gerçekten çok çok isterim. Fakat yani bu işin matematiğine göre hareket etmek zorundayım arkadaşlar. Eğer güzel bir şekilde seri yapmak ve kazanmak istiyorsak bu işler böyle yürüyor. Gerçekten. Şimdi ben gruplarım için çok değerli tercihler paylaşacağım Şampiyonlar Ligi'nde. Yarın benim gruplarımda, pardon bugün Diamond Kasa, VIP İdeal, Günün İkilisi ve Günün Kalesi olacak. Bunlar sadece benim ana oyunlarım. Ana oyunlarım haricinde hem Avrupa'da yaşayan Türkler için maç önü ve canlı tercihlerim olacak. Türkiye'de iddiada çok değerli iddaa market seçenekleri açıyor. Oyuncu da tercihleri açıyor. Bunlar olacak. Yani yarın, yani pardon bugün dolu dizgin gideceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde dolu dolu yaşayacağız. Buna hiç şüpheniz olmasın. Eğer sen Şampiyonlar Ligi'nde kazanmayı kafaya koymuşsan, ihtiyaçların varsa, giderlerin varsa mutlaka ama mutlaka gruplarıma gelmeye gayret göster. Gruplarıma nasıl geleceksin? Onu da söyleyeyim. İyi dinleyin. Gruplarım ücretli. Linkler yorum ve açıklama kısmında var. Bana Telegram'dan ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Hal hatırı soruyorsunuz. Ondan sonra bilgi istiyorsunuz. Ben de size bilgiyi veriyorum. İçeride 300 üyeden fazla var arkadaşlar. Ve dünyanın her yerinden insan var. Az buz değil ve bunu çok hızlı zamanda yaptık. Her geçen günde büyüyoruz. O yüzden Şampiyonlar Ligi'nde şansını riske etme. Tecrübeye güvenin. Bilgime güvenin. Burada Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi işler yapacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Zaten yaptıklarım ortada. Burada hani şunu yaptık bunu yaptık demeye falan da gerek duymadım bugün. Bugün böyle. Şampiyonlar Ligi'nde kimsenin yüzünü utandırmayacağız, asmayacağız ve mutlu edeceğiz. Kazandıracağız. İşimiz bu çünkü. Onda hiç şüpheniz olmasın. Tamam. Başka bir şey söyleyecek miyim? Düşünüyorum. Başka bir şey sanırım söylemeyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.